Merhabalar, Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Alptekin. Bugün sizlerle birlikte ileri seviye booty bar egzersizleri yapacağız. Bunlar için şöyle bir sandalyeniz olsa yeterli ya da böyle şu şekilde tutunabileceğiniz koltuk olur, masa olur, herhangi bir şey. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de bugün ihtiyacımız olacak bir malzeme daha, terabant. Bir önceki derslerde söylemiştim, eğer yoksa kilotlu çoraplarınızı ya da böyle herhangi bir esneyen lastik gibi bir şeyi de kullanabilirsiniz. Ama bence artık bunu almanızda fayda var. Çünkü bunda çok güzel egzersizler yapıyoruz. Şimdi önce ben yine ısınmayla başlayacağım. Başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum ve başlıyorum. Aldık nefes, kollar yukarı. Nefes verirken yuvarlandım aşağı. Dizlerimi büktüm. Yavaşça yuvarlanarak yukarı kalktım. Tekrar nefes aldım. Verirken yavaşça yuvarlandım. Dizlerimi büktüm. Yuvarlanarak tekrar yukarı. Son kez gidiyorum. Aldım nefes vererek. Aşağı yuvarlan. Dizleri bük ve yavaşça yukarıya kalktım. Süper. Şimdi hemen parmak ucu ve topuk yapalım. Parmak ucu, topuk. Parmak ucu, topuk. Bugün bacaklar birazcık yanabilir. <laughs> Kulaklarım çınlamasın videodan sonra. Şimdi ayak parmak uçlarını aç ve kapat. Aç, iyice böyle yeri pençeliyormuş gibi yapıyorduk. Aç ve kapat. Şimdi açtım, parmak ucu aşağı ve kapat. Aç, yukarı, aşağı, kapa. Aç, yukarı, aşağı, kapa. Süper. Şimdi ayak bileklerini böyle minik minik oynatıyorum yerde. Dizlerimle çok kıpırdatmayacağım dizlerimi. Sadece ayak bilekleri. Süper. Şimdi lastiğimi alıyorum ve ayak bileğimi bağlayacağım. Yine sıkı bir şekilde bağlayalım. Şöyle hafif yukarı da çıkartabilirsiniz. Eğer ayak bileğinizde problem yoksa şu şekilde üstüne basarak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu da rahat oluyor. Eğer bir problem yoksa, rahat yapabiliyorsanız bununla da olabilir. Şimdi ben şu kurdele kısmını biraz ortaya alacağım, üstüne basmamak için.
Şimdi normal bununla bir sağ adım atacağım, bir sola. Normal böyle tempolu sağa sola yürür gibi ama lastiği böyle iyice açalım. Bacağımızı sıkalım. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Biraz bacaklarımızı ısındırmak amaçlı yapıyoruz bunu. Hem de bir yandan da şöyle dış taraflar güzel bir şekilde çalışıyor. Şahsen şu an ben yanıyorum. <laughs> Haydi devam. Sol, sağ. Ayakları tam kapatmıyoruz. Hep böyle açık bir şekilde bırakıyorum. Ve hep böyle lastiği zorlaya zorlaya açıyorum. Şimdi iki tane sağ yapacağım. İki tane sol. Güzel. İki sağ, iki sol. Bacaklar bayağı yandı. Isındı da güzel. İki tane sol. Son tur yapalım. İki sağ ve iki sol yapıp bitiriyorum. Şöyle birazcık bacaklarınızı sallayabilirsiniz. Salla hatta şöyle birazcık rahatlasın. Şimdi lastiği açabilirsiniz de kenara da alabilirsiniz direkt. Başta kullanmayacağız. Şimdi sandalye, masa, koltuk her neyse herhangi bir yerden desteği aldım. Şimdi bu çok aşağıda da olmasın. Şöyle dik bir şekilde dururken şu şekilde tutunabilecek kadar yükseklikte bir şey olursa daha iyi olur. Şimdi ayaklarımı şu şekilde yana doğru açıyorum. Topukları böyle birleştirebilirim de. Eğer bu şekilde birleştirmekte zorlanıyorsanız birazcık ayrık da olabilir. Şimdi dizlerimi yana doğru açarak aşağı ineceğim ve bacaklarımı sıkarak yukarı çıkacağım. Şimdi ilk turda bunu şu şekilde parmak ucuna çıkacağız. Aşağı ineceğiz. İnerken şöyle topukları yere yaklaştırmaya çalışacağım. Ve tekrar yukarı, yere dokundurmayacağım, yaklaştırmaya çalışacağım. Şimdi sırtım dik. Şuradan desteğimi aldım, parmak ucundayım. Aldım nefes, kolu da kaldır, ver nefes. Al nefes, vererek kalk. Al nefes, vererek kalk. Güzel. Ve 3. Sık iyice bacakların içini. Ve 4. Ve 5. Tıpkı bir balerin gibi. <laughs> 7. 8. 9 ve 10. Şimdi topuklarını indir aşağı. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Zaten şu şekildeyken çok fazla inemeyeceğim. Topukların kalkmaması gerekiyor. Topuklar izin verdiği müddetçe in ve tekrar yukarı kalk. Ve 2. Ve 3. Ve 4. 5. Son 5. 4. 3. 2. 1 ve bıraktım.
Şimdi parmak ucuna çıktık. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarı kalkarken yana bir bacak açacağım. İndim aşağı. İsterseniz burada ben parmak ucu yaptım ama topuklar yerde de olabilir. Daha rahat olacaksa onu da yapalım. Aldım nefes, verirken yana açtım. Aldım nefes, verirken yana açtım. Ya da parmak ucunda şu şekilde de yapabiliriz. Ben parmak ucu başlıyorum. Diğer bacakta da topukta yapabilirim. Aldım nefes, vererek yana açtım. Aldım nefes, ver yana. Aldım nefes, ver yana. Buradan da destek almayı unutmayın. Tutunun buradan. Ama ağırlığımızı bırakmıyoruz kola tamamen. Ve 4 tane daha. Ve 3. Ve 2. Ve 1. Şimdi eğildim ve öne uzatıyorum. Eğil ve öne uzat. Eğil ve öne uzat. Öne uzatırken topuk yerde olabilir dengeyi sağlamak için. Ve öne. Ve öne. Dizler yana açılsın. Güzel. Öne. Son 4. Ve 3. Ve 2. Ve 1. Şimdi hiç bozmadan biraz öne kayacağım. İndim aşağı ve geriye uzatıyorum. Kol da bu sefer öne uzandı. İndim aşağı ve geriye. Güzel. Ve 3. Ve 4. Ve 5. Ve 6. 7. 8. 9. Ve 10. Yavaşça bıraktım. Aynı hareketleri bu bacağa yapacağız. Şimdi önce topuklarımız yerde. Aldık nefes. Bunu topuklar yerde yapıyorum bu tarafı. Aldım nefes, verirken yana uzattım. Aldım nefes, verdim yana. 2 ve 3 ve 4 ve 5, 6. Bacaklar sıkı. Ve 8, 2 tane kaldı. 9 ve 10. Hiç durmadan öne başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5. Süper. 6 7 8 9 ve 10. Hiç durmadan hemen arkaya. Aldık nefes, verdik, uzandık. Aldık nefes, verdik. Burada biraz daha böyle uzanabilirsiniz isterseniz. Al nefes, ver, uzan. Ve 4 ve 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Süper. İsterseniz biraz daha sallayın bacakları. Şimdi iki elimle de şu şekilde çok böyle tutmak değil de biraz böyle dokunmak gibi o kadar bir destek alacağım buradan. O da dengeyi sağlayabilmek için. Şimdi biraz böyle geri geliyorum. Parmak ucuna çıkacağım şu şekilde. Önce bir squat'a ineceğim ve hep squat'ta kalacağım. Şimdi buradan parmak ucuna çıkıyorum ve topuğa iniyorum. Ama hiç böyle vücudu yukarı kaldırmıyorum. Hep aşağıda squat'tayım. Kollarım uzun, omuzlar geride, sırt dik. Haydi bakalım. Al nefes ve ver. 1, 2 ve 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bir bacağımı şöyle dizimin üzerine aldım ve şöyle bir esneme yapıyorum. Şimdi diğer bacağını al. Şöyle indir kalçayı. Buradan destek al. Ve yavaşça kalktım. Süper. Şimdi biraz daha böyle isterseniz şöyle dirsek de konulabilir. Ama çok rahat değilse şu şekilde elleri de koyabilirsiniz. Şimdi bir tane bacağımı uzattım geriye. Böyle birazcık aşağı eğileceğim. Yanlardan da tutunabilir. Şimdi burada parmak uçlarımı kendime doğru iyice çekeceğim. Nefesimi aldım verirken kalçama doğru yaklaştırıyorum topu ve uzattım. Ver nefes, al nefes. Ayağı böyle aşağı düşürmüyoruz kesinlikle. Hep yukarıda.
Bravo. Sırtımız dik. Son 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi kal burada. Küçük daireler yapıyorum. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Parmak ucunu uzatabilirsiniz. Verdim. Al nefes, verdim. Şimdi dur ve diğer tarafa çevirmeye başla. Ve 1. Ve 2. Ve 3. Ve 4. 5. 6 ve tekrar dizimin üzerine koydum. İyice uzandım. Yavaşça kalktık. Süper. Aynı hareketi diğer bacağa yapacağız. Şimdi kaldırdık bacağımızı. Ayak parmak uçlarımı çektim kendime ve nefes vererek çek ve uzat. Ver nefes, al nefes. Ver nefes, al nefes. Ve 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Kal şimdi, uzat parmak ucunu ve daire yaptım. Ve 2, ve 3, 4, 5. Şimdi tam tersi yöne. Ve 1, 2, 3, 4 ve 5. Dizimin üzerine koydum. İyice uzandım. Kalçayı esnet, belini esnet ve yavaşça doğrulduk. Soğuma yapacağız. Bu kadar bacakları çalıştırdık. Şimdi iyice bir güzelce esnetelim. Şimdi tekrar başlangıçtaki gibi nefesle aşağı gideceğim. Şöyle yan yapayım. Nefes verirken uzan. Şimdi bir tane dizimi büktüm. Şunu yapayım görmeniz için. Aynı taraftaki elim yerde. Diğer taraftaki kolumla yukarıya doğru dönüyorum. Ve bakışlar elimde. Şöyle kalçayı geriye itmemeye çalış. Ortada kalmaya çalış. Arka, şu düz kalan bacağın arkası iyice esnesin. Biraz bekle. Yavaşça gel. Diğer dizini bük. Elim yerde. Ve diğer kolu gönderdim yukarı. Kal burada. Şimdi yavaşça geldim ortaya. Dizlerimi hafifçe büktüm. Boynunu ve kollarını rahat bırak. Yuvarlanarak yavaşça yukarı gel.
Ve iyice uzadım. Bu kadar kısa sürede güzel, etkili bir egzersiz oldu. Bu serimizin son dersiydi bu. Umarım başka serilerde de görüşeceğiz, başka videolarda da birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimlerimizi de açın ki dersler yüklendiğinde sizler de hemen yakalamış olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.